Kurban ve kist hidatik. Kist hidatik, Echinococcus cinsi parazitlerin yaptığı bir hastalıktır. Bu parazit tutulduğu organlarda kistler ve organın fonksiyonunu bozan başka problemler meydana getirir. Kist hidatik bir zoonozdur. Yani hayvanlardan insanlara geçer. Bu geçiş şöyle gerçekleşir. bir. Parazit köpek, kurt gibi hayvanların ince bağırsağında yaşar ve yumurtalarını buraya bırakır. iki. Dışkıyla açığa çıkan yumurtalar kirli sular, iyi yıkanmamış meyve ve sebzeler aracılığıyla insana geçer. Bazen hayvanlara dokunulduğunda kirli eller ağza götürüldüğünde de bulaş meydana gelebilir. üç. Yumurtalar insan bağırsağına kadar gelerek açılır ve açığa çıkan larvaların güçlü kancaları vardır. Bu sayede bağırsak çok iyi tutunur. dört. İnce bağırsaktan ayrılan larvalar dolaşım sistemi aracılığıyla akciğer ve karaciğere, bazen de beyin, dalak, göz gibi organlara giderek kalın duvarlı kistler oluştururlar. Organların fonksiyonunun düzgün bir şekilde yerine getirilmemesi nedeniyle önemli sağlık sorunları meydana gelir. Bazı durumlarda kistler bir ara konak yoluyla da çevreye dağılır. Otlara yapışmış veya sulara bulaşmış parazit yumurtaları alan koyun, keçi gibi hayvanların iç organlarında da kistler gelişebilir. Parazitler bu hayvanların kistli organlarını yiyen köpek, kurt, tilki gibi hayvanlara geçer, İnsanlarda yıllarca belirti vermeyebilir. Karaciğer, karaciğere yerleştiğinde karın ağrısı, şişkinlik, kusma. Akciğere yerleştiğinde nefes darlığı, öksürük. Beyne yerleştiğinde şuur kaybı, baş ağrısı gibi belirtiler görülebilir. Kist hidatikten korunmak için kurban kesim yerlerinde mutlaka bir veteriner hekim kontrolünün bulunması gerekecektir. Böyle yerler tercih edilmeli ve kesilen hayvanların hastalıklı iç organları açıkta bırakılmamalı. Mutlaka derin çukurlara gömülmeli ve başıboş hayvanların erişebileceği yerlerden uzak şekilde imha edilmesi gerekir. Onun dışında ev temizliğine, el temizliği, hijyen ve sanitasyona da önem vermek gerekecektir. Evde köpek besleyen dostlarımız için de bu hayvanların düzenli parazit kontrolünün yapılması önemli bir korunma önlemi olacaktır. Sağlıcakla kalın.